Rüyada Nışadır görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nışadır görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nışadır görmek. Nışadır rüyada nisadir görmek, günahla yorumlanır. Rüyasında çarsidan nisadir satin aldigini görenin, bir günah islemis olduğundan tövbe etmesi gerekmektedir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.